Herkese merhaba arkadaşlar. Gamer Taha kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle ilk videomu çekeceğim arkadaşlar. Kanalıma abone olup bu videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Biraz oyun oynayacağım arkadaşlar. Kimmiş? Tamam. Neye girsem? Bir kere Piper gireyim. Biraz sesini kısayım. Bu maç birinci olmaya çalışacağım arkadaşlar. Nerede o kal? Şurada. Hayır. Şimdi şu 8 biti öldürmeye çalışacağım. Hop, öldürdüm. Senin öldürmeye geliyorum. Gel El Primo. Gel. Yedim mi bir? Gel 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 gel. Gel şöyle. 4 kişi kalmış. Oo, 10 enerjilik beni. Beni mahveder. Tek atar hatta bana. Al sana. Al. Gelmedi. Hop. Oo. Arkadaşlar resmen bana tek atacaktı. Şu an bana tek atar. Can basayım biraz. Heh. Enerjiden. Aa. Arkadaşlar öldük ya. Neyse. Olsun. Şimdi bir de savaş topu girelim. Ne girsem acaba? Sen de gireyim. Of. Adamlar biraz güçlü gibi. Ama Barley almış. Bizde de Barley var, onlarda da.
Barley yapma, dur. Atma. Hop. Of. Alın şöyle. Hop şöyle. Al sen. Hadi at virüs. Ah be. Adamlar sağlam oluyor arkadaşlar. Hadi Barley öldür o Pem'i. Ah be. Ya ondan az canlı adam ultime atılır be. Hop al sana. Yaptım. Al şöyle. Ya bana atma. Ah be. Yenildik belki. Yeniliriz belki. Adamlar sağlam da. Hadi Rico. Hadi. Hadi öldür Rico. Helal. Gelin. Dalın. Arkadaşlar bir iki el daha atıp sonra yan hesabıma geçeceğim. Ona dün yeni gelen karakter Sprout çıktı. Çok mutluyum. Şunu alayım ben. Şöyle ileri atayım. Şöyle alsam. Şöyle ileri atayım. Öldüm zaten. Tamam, yenildik biz. Hop. Ah. Arkadaşlar geldim. Burada senle girmeyeyim. Başka bir şey girsem. Daryl gideyim. Kutuyu açıp yan hesabıma geçeceğim. Ah be.
Hadi. Of. Ah. Ya. Gol yedik. Bu sefer atmaya çalışacağım. Topu bir alsam gol atmaya gideceğim. Dur, dur. Şuradan. Ah be. Gidemedim. Ama bu sefer ultim dolu olursa belki atabilirim. Atma, atma, atma. Nope, nope. Atamadı ki. Ama bu sefer attı. Ah be. Neyse. Arkadaşlar bu kutuyu açıp yan hesabıma geçeceğim. Neyse bir şey çıkmadı. Videoyu durup durdurup yan hesabıma geçip geliyorum. Arkadaşlar yan hesabıma geldim. Sprout çıkmıştı. Dün iki karakter çıktı. Birincisi Bibi, ikincisi Sprout. Neyse. Hadi. Arkadaşlar hep sıkıştıracağım. Gollerini de engelleyeceğim. Düşük kupa. Aa. Bir ulti doldurursam iyi olur. Ah be. Arkadaşlar bunu kullanması acayip bir zor. Hop sen gole gidemeyeceksin aslan parçası. Hadi. Atın gol. Kendim de sıkıştım zaten. Heh tamam. Hadi gol atın. Acaba kim izliyor beni? Gol. Gol attı. Hadi. Bir ulti. Tamam. Arkadaşlar bir ulti doldurursam çok iyi olacak. Atma ya. Bizim takım arkadaşım bir elde atıp videoyu kapatacağım. Bayağı bir şey verdi. Haydi oynayalım.
Frank var. Takım arkadaşım. Engelleyelim şöyle. Hop. Ah be. Tam atamadım. Hadi. İnşallah atamaz golü. <clears throat> Hadi bir ulti. Kalenin önüne atayım hemen. Hop, atamıyor. Adam benim takım arkadaşım da kaldı. Hop, bir tane daha attım. Oo. <laughs> Adamlar deli olmuştur şimdi. Frank atma ultiyi. Ya ne yaptın? Hemen golü engelleyelim. Canlanınca. Düşmanları da engelleyeceğim. Gidebilirsem. Engelledim şimdi. Onların hepsi gidemiyor şimdi. Hemen bir ulti doldur. Bunları buradan hiç çıkartmayacağım. Ah be. Ölmeseydim bile atardım. Aynen trees. Ama bu sefer engellemeyeceğim. Gol atan. Neyse engelli. Hadi. Ah ah. Dur. Ah be. 15 saniye içinde attım. Hadi. Ya. Neyse arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. Videoyu like atıp beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu ilk videomdu. Görüşürüz.